Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an seksen dört numaralı yoldayım veya Portland'dan çıktım. New York'a doğru gidiyorum. Bir iki bin yedi yüz mile'lık yolum var. Evet, uzun süredir yoktum biliyorum. Şu an ama sık sık video atmaya çalışacağım. Çünkü ekipmanlarımı tamamladım. Şu anda da umarım sesim iyi geliyordur. Ee, konuşacak çok şey var. Ama bugünkü konumuz neden tırcılığa başladığımla ilgili bir video çekmek istedim. Ve e, tır, yeni bu işe başlayacak arkadaşlara da az çok bir e, yani yol izlemiş olurlar diyeyim. Gerçi birçok video var ama herkesin tecrübesi farklı ve herkesin deneyimi de farklı. Kimisi çok kötü diyor, kimisi iyi diyor, kimisi yani her, her kafadan farklı ses çıkıyor. Bu, bu konuda, bu konuda çok normal. Çünkü herkese göre bir iş değil. Başladığınız zaman bırakma ihtimaliniz çok yüksek bir iş. Eğer bu işin e, adamı değilseniz. Çünkü bu iş ciddi anlamda disiplin istiyor. Ee, biraz asosyal oluyorsunuz. Dışarıdan kopuk oluyorsunuz. Yani çok eksisi var ancak artıları da var. Bu tamamen e, sizin artık beğenip beğen, beğenmemenizle ilgili. Yani şuradan başlayayım. Ben niye tırcı olmak, tır şoförü olmak istedim? Ee, birinci sebebim, ben Amerika'ya gelirken dedim ki bir hedefim yok. Ve oraya gittiğimde hedeflerimi oluşturacağım. Çünkü çok farklı Türkiye'den, çok farklı işler var, meslekler var. Ona göre kendime bir yol izleyeceğim diye düşündüm ve nitekim de öyle oldu. İlk başta otoparkta çalışmaya başladım. Sonrasında e, Uber Lyft yapıyordum. Uber Lyft'in kazançları sonradan çok düştü. Ve ben zaten Uber Lyft yaparken tır şoförlüğü yapmak istiyordum. Sadece biraz daha zamana ihtiyacım vardı ve İngilizcemi geliştirmem gerekiyordu. Neyse, sonra e, Selçuk abi var. O tır şoförü olmak istediğini söyledi. Ben de o sırada İngilizce çalışıyorum tır şoförlüğüne hazırlanmak için. Aa dedim, abi ne güzel, ben de istiyorum. İşte ilk önce o girdi, sınavı geçti. Sonra onun hemen ardından benim arkadaşımın e, bazı e, işte işleri vardı, düğünü, osu busu. Onlarla uğraştık. Ondan sonra ben gittim okula ve ehliyet aldım. Ehliyet almak çok e, biraz sıkıntılı, stresli bir süreç. Hele ki İngilizceniz zayıfsa. Ama alıyorsunuz. Ben bir önceki videomda bunu A'dan Z'ye anlattım. Sonradan başladık. Neredeyse beş ay oldu bu arada ben tırcılığa başlayalı ve e, çok memnunum. Bu, yani ben çok memnunum. Bunu benim neden memnun olduğum, neden bana göre uyuyor, bunlarla alakalı en son videonun en sonunda konuşacağım. Şu an eksilerinden bahsetmek istiyorum.
Eksilerinin başında e, asosyallik geliyor. Yani hiçbir şekilde kafanıza göre hareket edemiyorsunuz. Kafanıza göre gidip şuradan bir bira içeyim, şunu yapayım, bunu yapayım. Bazen çok yoğun oluyor. Bunları yapamıyorsunuz. E, disiplinli olmanız gerekiyor. Gerçekten e, yani dışarıya, hayata kopuk yaşıyorsunuz. Bazen hayatı sorguluyorsunuz. Bazen hayatı kaçırıyormuş gibi hissediyorsunuz. Çünkü mesela yani gece sürmeniz gerekiyor. Ee, hani algınız kayboluyor hayata karşı ve bunlar cidden stresli, sıkıntılı işler. Ee, bir diğer sorun yemek problemi var ve e, hemen hemen aynı yemekler var truck stoplarda. Aynı fast food var var. İşte Arby's var, McDonald's var, Subway var. T A'de T A'nin restoranında güzel yemekler oluyor. O da T A'de çok kolay bulunmuyor. Yani genel olarak aslında hepsinden sıkılıyorsunuz. Deniz var. Yemekleri çok özlüyorsunuz. Bir yemek yapmanız gerekiyor. Bazen yemek yapacak fırsatınız olmuyor. Tırda ne kadar büyük olursa olsun bu, yemek yapmak biraz zahmetli oluyor açıkçası. Ee, bir diğer konu ise özlem diyeyim. Çünkü eğer eylem, eğer aileniz varsa, bir çocuğunuz varsa bıraktığınız, bu sizin için çok büyük problem olabilir. Bu tır işine başlayıp e, işte eşi izin vermeyip lokal yapan arkadaşlar da var. Lokal ciddi anlamda kazançları düşürüyor bu arada. Yani yarı yarıya neredeyse düşürüyor hatta bazen. O yüzden pek lokal tavsiye etmiyorum. Ama lokal yapanlar da var tabii. Yani kişiye göre değişir bu. Bir diğer eksi yanı ise çok riskli arkadaşlar bu iş. Yani bildiğiniz aslında bildiğiniz bir tankla e, yoldasınız ve bir kazaya karıştığınız zaman dalgınlığınıza gelir. Bazen çok yorgun araba kullanmanız gerekiyor. Gece araba kullanmanız gerekiyor. Böyle durumlarda kaldığınızda e, riskiniz artıyor ve bir kazaya karışırsanız eğer, suç da sizde olursa e, yani çok büyük cezalar alabilirsiniz. Yani bir ölümlü kazaya karıştığınız ömür boyu hapis yatabilirsiniz, size öyle söyleyeyim. Hani bir hata yaptınız, işte tır kaydı, bilmem ne oldu, o oldu, bu oldu. Olur ya, adam e, öldü. Hayatınız kaydı yani. Bittiniz yani. Bu o yüzden çok riskli bir iş. Gerçekten kendinize güveniyorsanız bu işi yapmanızı öneriyorum. Ee, aynı zamanda bu ehliyeti aldıktan sonra aldığınız ticket'lar e, siz profesyonel driver olarak geçiyorsunuz. Buradaki truck stop'larda da normal e, girdiğiniz zaman e, normal regular işte driver'lar ayrı. Bir de tırcılar için, tır şoförleri için profesyonel driver diye geçiyor. Bunun nedeni de e, yani oto, otom, otobandaki, yoldaki en tehlikeli taşıtı sizin kullanmanız, en büyük taşıtı sizin kullanmanız.
Ve yediğiniz ticket'lar da ona göre iki, iki katı e, işlem görüyor. Yani bir otomobille yediğiniz ticket var, bir de tırla yediğiniz ticket var. Ne kadar tır şoförü olsanız dahi eğer normal bir aracınızla şey, seyir haline giderken e, bir dönülmezden dönüp işte polis sizi görüp ticket yazdığı zaman işte normalde atıyorum şu an beş yüz dolar ödeniyorken bunda bin dolar ödeyeceksiniz. Yani bunlar ufak tefek problemler. Ancak tabii ki e, söylenmesi gerekiyor. Bir diğer eksisi ise ağır iş. Şu, şu an ben dry van yapıyorum. Dry van çok ağır değil. Bırak, mesela ben şu an FedEx'ten yük aldım. FedEx'te bıraktım trailer'ı. Ondan sonra geldim, aldım, gidiyorum şu an. Bazen trailer'ı yüklüyorlar. Bazen trailer'ı böyle bırakmanız gerekiyor. Ama bir step deck, bir dry van yaptığınız zaman bunlar çok zahmetli. Ama çok da zevkli. Bazıları çok daha keyif alıyor. Muhtemelen ben de yapsam ben de keyif alırım. Seviyorum çünkü. Yani eksileri genel olarak diyebileceğim bunlar. Ee, ben eşimle yapıyorum, Aleyna'yla. Ee, senin söyleyebileceğin bir şey var mı eksi olarak?
Ve mikrofonum yok. <laughs>
Sen ya ben aktarırım. Sonra seninle ayrı video çekeceğiz. Hani eş olarak artıları eksileri veya ona göre bir video çekeceğiz beraber.
Zorlukları bakımından mı?
Hı hı.
Yani istediğiniz yemekleri yiyorsunuz.
Evet. Yemekten başka bir şey var mı?
Ay, yemekten başka. Yani sosyalleşemiyorsun. Böyle tırın içinde bazen gerçeklik algın harbiden gidiyor yani. Ne yapıyorduk normal hayatımızda, günlük hayatımızda ne yaşıyorduk?
Evet. On, onları söyledim aynen.
Evet, ya keyifli yanları da var ama bence saydıkların en büyük zaten zorlukları yani.
Aynen. Yani şimdi o zaman artılarına geçeyim. Bu arada eksilerine daha başka bir şey olursa ben altta yorumlarda belirtirim. Bu arada tablet, şu kamera tablet e, çok titriyor. Gerçi sol köşeye koyacağım, çok da önemli değil de. Neyse. Artıları, artıların başında parası geliyor. Ee, <laughs> yani
E tabii ki yani herkes parasına bakıyor işte.
ya tabii şimdi kazançları çok yüksek arkadaşlar ama şu an çok kötü. Gerçekten yani geçen sene başlayan bir şoför şu anki kazancın iki katı kazanıyordu geçen sene. Neredeyse yarı yarıya düştü. Ona rağmen kazandırıyor. Ve e, hani zaten tır videoları izleyen arkadaşlar az çok kazançları bilir. Ee, ona rağmen şu an kazançlar çok düştü. Ama yine çok şükür kazandırıyor. Öldürme, yani öldürmüyor. İyi. Lyft'ten, Uber'dan kat kat daha iyi bana sorarsanız. Yani bu işi yaparak şöyle söyleyeyim ben size. İstediğiniz bir ev alabilirsiniz, istediğiniz bir arabayı alabilirsiniz. Atıyorum arabaya karşı çok bazı erkekler vardır, arabaya karşı hastadır. Hayali olan bir araba vardır. Alamayacağınız bir araba yok bu işi yaparak. Gidip Ferrari alabilirsiniz, Lamborghini araba alabilirsiniz. Yani Her arabayı alırsınız. Tabii abartmadan gidip Bugatti falan hariç. Zaten bir Bugatti kalıyor geriye. Ama genel olarak istediğiniz hayatı kurabilirsiniz. Sadece şoför olsanız dahi diyorum bakın. Ama lokal hariç. Benim yaptığım iş gibi yani. Uzun yol şoförü olursanız. Nitekim yarın bir gün kiralama yaparsanız kazancınız artıyor. Tır alırsanız ona göre kazancınız artıyor. Ancak ben geçen bir video gördüm. Bir arkadaş ikinci ayında mı ne tır almış, bir ortak bir işe girmiş. İki yıldır sanırım bu işe girmiş. Tam hatırlamıyorum. Bir video çekmiş YouTube kanalında. Kesinlikle diyor bu işi yapmayın. İşte e, anlatıyor böyle. İkinci ayımda girdim, tır aldım. İşte şu an hiçbir kazancım yok. Kazancımı bazı coinlerde değerlendirdim. Onlar çöktü. Şu an sıfırım. Ya o spesifik bir örnek ve e, tecrübe etmeden, kendine emin olmadan, o da kendisi de diyor gerçi, çıraklığını yapmadığınız işin ustalığını yapmayın diye. Aynen öyle. Eğer o şekilde yaparsanız problem yaşayabilirsiniz. Ee, aynı zamanda yaptığınız, e, aynı zamanda çalıştığınız şirket çok önemli. Gerçekten eğer kötü bir şirkete denk gelirseniz, ben çok kötü örnekler gördüm. Atıyorum adam diyor ki seni diyor üç dört ay deneyeceğiz, haftalık diyor beş yüz dolar. Yani böyle insanları kandırıyorlar. Çok düşük e, mile ücretinden işe başlatıyorlar. Hani öldürüyorlar fiyatı. Ya adam da bilmiyor ne yapsın şimdi, gelmiş yurt dışından A firması B firması neyse. Adama diyor ki şu kadar sent vereceğiz sana diyor. Adam da mecbur çalışıyor. Bir iş yaparken araştırın. Bir işe girmeden araştırın. Atıyorum yarın bir gün ben firma açtım. Ee, diyorum ki arkadaşlar şoför arıyorum. Ee, beni buradan ne kadar güvenilir görüyor olabilirsiniz. Ne kadar e, samimi görüyor olabilirsiniz. Benim firmamı araştırın arkadaşlar. Bu her firma, her YouTube kanalının firması için geçerli. Çok güzel çalışan insanlar var YouTube'da ama çok da üçkağıtçı var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bunlara dikkat etmezseniz emeğiniz heba olur. Öyle söyleyeyim ben size. Bir bakmışsınız altı ay geçmiş, demişsiniz ki ben ne yaptım? Nasıl bir şirketteyim? İşte hiç gözüktüğü gibi değil. Ben yine diyorum bak, kendimde örnek veriyorum. Yarın bir gün ben sizi çağırdığım zaman A kişisine, B kişisine, C kişisine, D kişisine sorun. Ama bir kişinin lafıyla da hareket etmeyin. Şöyle demek istiyorum. Ben ilk bu tır işlerine başlarken bir arkadaşla tanıştım, tır şoförü. Şimdi arkadaşla konuşuyorum ya, diyorum bak şu nasıl bir firma, işte şu YouTuber nasıl, bu YouTuber nasıl. Hepsine bir şey diyor. Diyor ki işte o diyor üst üste mal alıyor, o diyor fazla mal aldırıyor, o fazla çalıştırıyor, o diyor girersen şöyle yapar. O Ben bir şaşırdım ya diyorum, hiçbir şey gözüktüğü gibi değilmiş. Sonradan biraz daha işin içine girdim. İşte Clubhouse'dan olsun normal çevre edinmeye başladım artık ciddi ciddi. Bir öğrendim ki hiç, hiçbir şey dediği gibi değil. İnsanları kötülüyor ki kendi tarafına çekmek için. Bu tür insanlar çok fazla var özellikle Amerika'da. Sadece tır işinde değil. Bu tür insanlardan kesinlikle ama kesinlikle uzak durun. Hakkınızı yedirmeyin. Araştırın, üşenmeyin. Yani C D L'i almak kolay değil. Ee, o C D L'i aldıktan sonra da bulacağınız iş iyi bir iş olsun. Emeğinizi heba etmeyin. Evet, başka diyebileceğim artısı olarak arkadaşlar çok eğlenceli bir iş. Bakın gerçekten e, efendim bir şey mi diyeceksin?
Yok aşkım dedin ya arkadaşlar. <laughs> Ama sonra düzelttin.
Aşkım mı dedim? Ha, arka, <laughs> arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli. Ben çok keyif alıyorum. Şu anda bir Weigh Station'dayız. Gerçi yüküm ağır değil ama.
Surat ifaden değiştirerek.
Aynen, Weigh Station'a girince öyle <laughs> çok ciddi oluyoruz ha. Geçen bu Weigh Station'da kırmızı yandı, bomboştum. Buradan daha demin iki gün önce geçtim. Gir... Bak yine kırmızı yandı. Evet, harika. Neyse. Şimdi e, çok keyifli bir işti. <laughs>
<laughs> Şu ana kadar.
Aynen, şu ana kadar çok keyifliydi. Ya şaka bir yana. E, şimdi beraber open, evet giriyoruz Weigh Station'a. Beraber Weigh Station'dan da geçmiş olalım. Bak onlar da giriyor. Bazıları boş olup dolu olmanız önemli değil. Weigh Station'a giriyor ama genelde girmiyorsunuz. Yani bu spesifik bir örnek oldu şu an Weigh Station'a girmemiz. Ee, ne diyorduk? Ha, çok keyifli. Şunu, pardon, şunu demek istiyorum. Şunu söylemeyi unuttum. Ee, şimdi bu işe yapamayan birçok insan gördüm. Tırı kullanamayan birçok insan gördüm. Ee, ama azmedip devamını getirirse atıyorum üç ay sonra park etmeyi öğreniyor adam. Olabilir. Öğrenmemiş, denk gel veya o kötü başlamış olabilir. E, yeteneği yoktur, şey yap olabilir. Ama sonra devam ettikçe bu işi öğreniyor, yapabiliyor. Yani kendinize yok ben yapamam, yok ben edemem diye sakın düşünmeyin. Ben o kadar çok kadın şoför görüyorum ki bir sürü tır şoförü var kadın olan. Ve cidden işlerinde çok iyiler. Ben sola gideyim. Üçle git diyor. Üçle geç diyor muhtemelen. Ben oraya kadar gideyim, sonra üçe düşüreceğim. Hatta şimdiden düşürelim üçe. Evet, burada e, yer, yerde şey var. Ya, normalde yolda giderken de sizi tartıyorlar. O üç, üçe düşmüyor. Heh, tamam, üçe düş kanka. E, yer, yolda giderken sizi tartıyorlar. Normalde ağırsanız alıyorlar ama bazen de böyle boşsanız dahi alabiliyorlar. Şu an konuşmayayım.
Evet. Karşıda da benim e, kaç kilo olduğum, yani mesela on iki bin yedi yüz ön aksıl, arka aksıl yirmi bin e, pound. E, diğer ak-, aksılda muhtemelen yirmi beş bin falan çıkabilir. yirmi iki bin beş yüz. Tamam, gayet iyi, dengeli. Bunlar da şöyle olması lazım. otuz üç bin, otuz üç bin. Yani toplamda yetmiş bin pound olmanız lazım. altmış altı, yok pardon, seksen bin pound olmanız lazım. Beynim yandı. Neyse, Weigh Station'a da girdik. Ee, ha, şimdi şurada kaldık.
Take the ramp ahead to I eighty-four East.
Ee, keyifli dedik. Herkesin yapabileceği bir iş değil. Şunu söylemek istiyorum. Benim bir arkadaşım geçen bayağı oldu gerçi, işi bıraktı. Dedi ki aynı şu cümleleri kullandı. Ben dedi lanet olsun bir daha dedi Allah beni bu işe düşürmesin. O derece nefret etmiş. İşten o derece sevmiyor. O derece artık e, kurtulmak istiyor. E, ama bana soracak olursanız, yani benim kendi şahsi görüşüm, bakın siz yarın öbür gün başlarsınız, çok farklı tecrübe edinirsiniz. Size göre değildir, bırakırsınız ayrı. E, ama bana soracak olursanız harika bir iş. Ben çok memnunum. Çok keyifli.
Continue on I eighty-four.
Her yönden benim işim. Yani e, tam benlik bir iş diyebilirim. Ben birçok iş yaptım hayatımda ve birçok işte tecrübem oldu. Ancak bu iş, hani şey diyebiliyorum ya, diyorum ben bu işi artık ömür boyu şöyle yaparım. Hani bu işten yükselirim, önümü görüyorum. O şekilde yaparım diyorum artık. Ben bu işte tamamım diyorum. Daha farklı bir iş aramama gerek yok diyorum. Hani ilk defa diyorum size. İlk defa böyle bir şey diyorum. yirmi sekiz yaşındayım. Ne bakıyorsun lan keko? Öyle başka şu an diyebileceğim bir şey yok. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Bence her şeyi söyledin gayet. Birlikte sohbet ederken daha detaylı konuşuruz.
Aynen, yani ben e, eşimle beraber şu an yoldayım. Eşinizle beraber yapabilir misiniz, yapamaz mısınız?
Evet. <laughs>
<laughs> Yapamazsınız. <laughs> Yok, yapabilir. Onu e, onun hakkında beraber video çekeceğiz.
Evet.
Öyle bir umuyoruz. Daha farklı içerikler yine tırla alakalı çekmek istiyorum. Artık YouTube'a da biraz önem göstermek istiyorum. İnşallah diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. O zaman bu video bu kadar olsun. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.